E, kuaför bey, ben birazcık böyle şey istiyorum. Merhaba öncelikle. Nasılsınız kuaför bey?
İyiyim.
E, ben böyle saçlarımı özenle hazırlanmış bir peri gibi istiyorum. Teşekkür ederim. Sihirli dokunuşlar yapıyorsunuz demek. Ben hayatımda hiç bu kadar yakışıklı bir kuaför de görmedim bu arada. Ne?
Gerçekten mi?
Tabii.
Yeni geldi personel.
Gerçekten bir bakabilir miyim size?
Evet.
Bu ne ya? Çok şanslıyım.
İsmi Miran.
Aa, Miran mı?
Evet.
Sanki sizi bir yerden tanıyor gibiyim Miran Bey. Daha önce karşılaşmış olabilir miyiz?
Miran Bey, benim saçımı tarar mısın o tarakla birazcık?
Bugün başladı işe.
Hangi taraf?
İşte elindeki tarakla şöyle bir tara bakayım şöyle şuradan.
Daha Yağmur ablamın saçı var.
Erol abi.
Şuradan bir şey.